Selam, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde ne yapıyoruz? Sen, ben, o açılımı yapıyoruz arkadaşlarım. Sen enerjisi aklınızdaki kişinin durumu olacak. Ben enerjisi sizin durumlarınız olacak. O enerjisi de aklınızdaki kişiyle aranıza giren o kişisinin güncel enerji akışları olacak. Şimdi arkadaşlar, sen enerjisi kırmızı desteki kartlarım, o enerjisi e, gold renkteki kartlarım, ben enerjisi de mor, mor renkli olan kartlarım olacak. Hazırsanız sen enerjisinin güncel enerjisini, o enerjisinin güncel enerjisini ve ben enerjisinin güncel enerjilerini şu anki durumunuza e, geçmek için, çekmek için demek istiyorum. Üç kere isimlerini söyleyeceksiniz. Sen, ben, o kişilerin güncel durumlarını netlik kazanması için. Yapmanız gerekenler biliyorsunuz. Abone olup tüm bildirimlere tıklamanız ve benden her daim haberdar olmanız olacak arkadaşlar. Ee, eğer ki birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım alırsa da açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Hadi bakalım. Şimdi sen enerjisinden başlıyorum arkadaşlar. Sen enerjisi. Sen enerjisinin güncel enerji durumlarını, hatta şöyle yapalım sizler de daha net görün. Sen enerjisi, hemen şöyle açalım. altı kartlık, pardon dokuz kartlık bir açılım yapıyor. Hatta şöyle yapalım, on iki kartlık bir açılım yapalım. Daha detaylı bize aydınlatsın. Hemen bunu açtıktan sonra, yani sen enerjisini açtıktan sonra mor destelerim ben enerjisini açacağım. Sonra o enerjisini açacağım. Ya da tam tersi, son ilk önce kime, kime göre düşüncelerini aktarırsa o boyutta ilerleteceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım sen enerjin, enerjisinin güncel enerjilerine şöyle döndürelim. Ortadakini ters çevirdim ama iyi ki de ters çevirmişim. Arkadaşlarım, aklınızdaki kişi, yani sen enerjisindeki kişi bir mucize, yani döngülerinde yaş farkınız olabilir. Dönemsel bir tökezletme döngüleri yaşamış olan bir aklınızdaki kişi var. Ee, ve size karşı geliş enerjilerinde hep engeller sunmuş. Engel vurgularınız, engel enerjileriniz söz konusu. Mesela ben buradan on dört enerjisine gittim. on dört geçmiş enerjisine gittim ya da on dört Nisan vurgularına adım atarsak ya da engel olarak görürsek A, H, M, E, T harfleri kesinlikle O, K, A, N ve A, L, I harfleri içeren arkadaşlarımızın niyet enerjileri var ise burada sizin hakkınızdaki düşünceleri ve güncel enerjilerinde beklettiği bir takım problemler var.
E, konuşmasını da yapacağız zaten. E, bu beklettiği problemler, gündem, gündemindeki enerjiler, kendine ait bir e, mahkemelik vurguları, beklediği bir iş konuları ya da gerçek bir mahkeme, beklediği bir zarf enerjileri e, ve kendine ait bir döngüsü, kendine ait bir dünyasının oluşundan kaynaklı sizi hep bu döngülerde bekletmeye almış. Ve kafası çok karışık. Evet diyor ki benim kendime ait bir döngüm var ya da yurt dışıyla bir bağlantısı, yurt dışı kapıları açık olan, yurt dışıyla alakalı bir seyahat ya da gitmek için beklediği bir döngü içerisinde olan bir aklınızdaki kişi varsa, yurt dışıyla bir bağı var ise demek istiyorum. Kesinlikle diyor kafası çok karışık. Şu anki enerjisinde belki geçmiş hayatında bir yuvası, bir döngüsü ya da beklediği bir mahkemelik olaylarının söz konusu oluşları gündemdeymiş. E, ve şu an için kafaları çok karışık, çok belirsizlik içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Öncelikle aklınızdaki kişi dönemsel size arkasını dönüyor ama dönüş enerjilerinde bile hep aklında siz varmışsınız. Köklü değişimlerin olduğunu söylüyorsunuz. Çünkü finansal konularda, kendi iş fonksiyonlarında çok yoğun bir karakter olabilir. Değiş, e, değişkenli bir ruh hali olabilir. Ama e, hep adımları e, atılan, adım atan bir döngüleri, döngüler içerisinde bulunan bir aklınızdaki kişi. Önünüzde bir takım engeller çıkmış olabilir. Benle sen enerjisi arasında. Ama burada anaçlık bir taslayan, anne faktöründe ya da iş fonksiyonlarını yürüten bir e, dişil enerjinin oluşu bir takım tökezlemelere uğrattığını görüyorum. Arkadaşlar arkanızdan bir işler çevirdiğini şüphe ediyorsunuz. Dişi eri, e, sen enerjisiyle alakalı e, ve bir konuda size arkasına döndüğü vurgularda arkanızdan işler çevirdiğini duyacakmışsınız ki öğrenmişsiniz. Bunun pişmanlığını, bunun engelini aşmak isteyen bir sen enerjisi var. Sen enerjisine baktığımda, konuşturmasını yaptığımda bana diyor ki bekletmem gereken bir takım olaylarım var. Evet seni düşünüyorum, aklımda sen varsın ama bunları çözümlemem gerekiyor. Evet bir mahkemem var, bu mahkemelerle alakalı uğraşlarım var. Kendime ait dönem, döngüm var, kendime ait bir dünya, kendime ait bir yuva enerjisi ya da yurt dışı ile bağlantılı bir döngü enerjisi içerisinde olduğumu söylüyor size. O yüzden diyor kafam çok karışık ve belirsizlik içerisinde olduğunu söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Dönemsel size hep arkasını dönen ve hep bu arka dönüşlüğünde e, hep sizi daha çok, mesela siz ilgi alakanızı kestiğinde yoğun düşüncelerle beraber hep sizinle e, birlikte olmak için geçiren, güzel anılarınızı tekrarlamak isteyen, ben diyor sana arkamı dönüyorum ama diyor seni unuttuğum ya da seni düşünmediğim anlamına gelmez. Evet köklü değişimler yaşadım.
E, şehir değişikliği, iş değişikliği, mevki değişikliği e, ya da finansal konularla durumu çok iyiyken ciddi tökezlemelere uğramış, ciddi sıkıntılar yaşadım diyen bir aklınızdaki kişi, ama ne yaşarsam yaşayayım, benim adımlarım, benim yollarım sana çıkıyor diyen, sen enerjisini asla unutamıyorum diyen bir aklınızdaki kişi var sen enerjisinde. Ben enerjisini asla unutamıyorum ama imkansızlıklarım var, tökezlediğim bir takım olaylar var ve finansal konularda zarara uğradığım için, uğrayacağım için bir takım olayları da bekletiyorum diyor. Yani bunu uyana alacaksınız. Ee, evet, aranızda yaş farkı olabilir. E, aklınızdaki kişi yani sen enerjisi sizden küçük olabilir. E, ve burada tökezlemeye uğradığı ya da bir takım bunu engel olarak sunduğu olayları olabilir kendi hayat enerjisinde. Özellikle bir anne faktörü var. Aranızda bir yaş farkı olabilir. Anne faktörüyle alakalı bağımsız bir döngüde olduğunu, dönemsel sıkıntılar yaşadığını ve yine de diyor seni düşünmeden edemiyorum ve kapılarım sana geliyor. Yani yollarım sana çıkıyor diyen bir aklınızdaki kişi, yani sen enerjisinin döngüsünde bu var. Peki ben enerjisine baktığımda neler anlatacak bize ben enerjisi? Hemen aça aça gidelim. on iki kartlık bir açılım yapalım ona da. Arkadaşlar ben enerjisi sizler oluyorsunuz. İzleyen arkadaşlarımız oluyor. Ben diyor e, seni anlam, anlam, sana anlam yükleyemiyorum. Seni bazen anlamıyorum. Bir daima yanımdasın. Duyguların, bakışların, hareketlerin çok farklı. Ama bir, bir türlü o tutulmalarından, bir, bir türlü sıkıntılarından kopamıyorsun. E, Ö, S, L, E, M harfleri görüyorum. Aynı zamanda arkadaşlarım sekiz ve dört görüyorum. dört aylık, sekiz aylık, sekizli vurgular, dört yıllık, on dört on sekiz yıllık. Yani çok enteresan bir döngü var. Kafam çok karışık. Ee, senin bu tavırların beni sana karşı ciddi anlamda e, düşündürüyor. Yani senin bu tarz hareketlerin, gelişlerin ya da tavırların, konuşmaların beni çok ikilemde bırakıyor. Aynı zamanda senin kafanın karışık olduğunu zaten ben farkındayım diyorsunuz. Yani benim de sanki böyle bana söylemediğin bir takım problemlerin olduğunun da farkındayım. Ama seni bazen çözemiyorum diyorsunuz bazı konularda. Evet biliyorum, hayat enerjine çok müdahale eden, e, seni bu konuma sanki getirmiş bir faktör var ya da parasal konularda destek alan bir e, o kişisi var hayat enerjinde. Ona yönelik zaten senin kafanda soru işaretlerin var. Ama senin bu çıkmazlığın, bu tutulmaların beni gerçekten üzüyor. Aynı zamanda e, iletişimlerimizde bile bunu fark ettiriyorsun bana. Hani kendi kendine çekiliyorsun, tekrar geri geliyorsun. Hani ne yaptığını gerçek anlamda anlamış değilim.
Yıkımlar. Sen beni ciddi anlamda çok büyük yıkıma uğrattın. Bakın arkadaşlar. O, S, M, A, L N harfleri verdi. Sen beni ciddi bir yıkıma uğrattın. Yani sen benim hayallerimi elimden almış aldın. Sen bana yalan söyledin. İşte e, sen beni çıkmazda bıraktın. Ben senin yüzünden yıkımlar yaşadım. Kayıplar verdim. Bu kayıp, yuva kaybı, yuva yıkılması, çocuk kaybı, yani bir takım sıkıntılar vermiş olduğunu söylüyor. Özellikle arkadaşlarım bakın burada aramızda biliyorum kara kedi var. Ee, bizim seninle olmamızı istemeyen bir takım düşmanlar var. Ben dengemi bozmuş durumdayım. yirmi dört enerjisi veriyor bana arkadaşlarım. Yaş olabilir, ay olabilir, yani gün olabilir. Bu vurgularda aklınızdaki kişi çok mükemmel bir ilişkideyken sen belirli döngülerde senin kafan çok karışıyor. Gitgelli enerjiler yaşıyorsun. Ama sonra beni aydınlatamıyorsun. Bu dengesizlik tavırlarından dolayı artık sana karşı bir tavır aldım. Dönemsel aynı evin içerisinde kalmış olabilirsiniz. Ama şüphe ettiğiniz bir takım olaylarınız var. Ee, kara kediler, yani aklınızdaki kişi, yani sen kişisinin başkalarıyla görüşme enerjileri altında olduğunu öğrenmiş ya da şüpheyle yaklaşmış olduğunuz bir takım olaylarınız olmuş arkadaşlar. O yüzden diyorsunuz ki kafamda sorular, sorular birikiyor. Hani bu beni korkutuyor mu? Evet korkutuyor mu? Okuduğum bazı şeyler var ama senin inkar ettiğin bir takım olaylar da var diyorsunuz. Yolculuklar. Ben seninle tüm adımlarımı, yani dosthanece ve sevgili döngülerinde her şeye seninle gideyim, seninle yapayım. Hadi seninle beraber planlarımı yürütürken senin bazı konularda arkanı dönmen beni gerçekten çok üzdü diyorsunuz. Yani seninle bağlarımız tamamen kesiliyor ve durmadan tartışmalar yaşıyoruz. Ve aniden kesiyorsun iletişimi. Ya ben bundan dolayı gerçekten çok yoruldum, çok sıkıldım. İletişimlerin neden kestiğini gerçekten anlam veremiyorum. Ve gerçekten bizim sonumuzun ne olacağını ben çok merak ediyorum. Uyum içerisinde olmaya çalışıyorum. Olaylara senin açından bak- bakmaya çalışıyorum. Tamam, bir yıkım yaşadı ya da bir mahkeme döngüsü var, beklemede olduğunu. Ama senin bu sürecin beni de çok yıktı. Bana da ani kararlar ve yıkımlar aldırmak zorunda bıraktın beni de diyorsunuz. Ben enerjiler, yani sizler. Ee, ama benim arkamdan çevirmiş olduğum bir takım tökezlemeler bizim kesilmelerimize, yani ki iletişim ayrılmalarımıza, tartışmalarımıza, e, kesilen enerjilerimize sebebiyet verdi. E, bazı olaylarda gittiğin yol, özellikle gittiğin yol denizli bir yol ise, yani İstanbul, İzmir, deniz içeren bir şehirde, bir tatil enerjisinde, bir yazlık vesaire herhangi bir yere gittiğinde ben seninle Gerçek anlamda e, güvensizliklerle alakalı ciddi sıkıntılar yaşıyorum. Hani sen o yola gittiğinde bir takım problemler, tavrın değişiyor, karakterin değişiyor, düşüncelerin değişiyor ve ben bunu bir şekilde anlıyorum diyorsunuz. Ama çok merak ettiğim döngülerden bir tanesi, bana karşı hissiyatlarında son enerjilerimizde neler olacak? Bunları bana anlatmanı istiyorum. Yani siz hala daha aklınızdaki kişinin eli kolu bağlı oluşundan, bir takım adımlar atmayışından, sizin beklediğiniz döngülerde size iletişimler kurmayaraktan, onları örtbas ve uzatmalarından dolayı ve sık sık tartışmalarınızdan ve dengesiz bir ilişki yaşadığınızdan dolayı, biz neyiz, enerjilerinde olduğunuzdan dolayı yine de bu uyum içerisinde olup yıkılmalarınıza sebebiyet veren bir takım olaylar yaşamışsınız. Ama düşündüren olay bilakis size bu nereye kadar böyle gidecek? Hani biz böyle mi devam edeceğiz? Ya da biz tamamen bitecek miyiz? Bana bunların netini, netliğini kazandır. Hadi bakalım o enerjisine. Çünkü kara kediler var, o kişiler var. He bu o kişiler sen enerjisinin ailesinden biri olabilir. Ayırmak isteyen biri olabilir. İkinizin arasında üçüncü kişilerin giriş enerjisi olabilir. Uyumlarını alacaksınız. Hadi bakalım. Oo. Arkadaşlar, o kişisinde çok bilgili, araştırmayı seven bir kutlama döngülerine giden bir kişi. <coughs> O kişisi, hani böyle dedik ya, deniz içeren bir yere gittiğinde sen huyun suyun değişiyor. Demek ki o kişisi de denizli yerde, deniz alanlı, denizli yolculukları ya da deniz alanı olan, denizli bir yerde yaşam döngüsü olan bir karaktermiş. <clears throat> Üçüncü kişi olarak araya girmiş olabilir. Sizinle görüşürken bu kişiyle görüşüyor olmuş olabilir ya da tam tersi arkadaşlarım. Ee, bu kişi üçüncü bir faktör olarak adlandırabiliriz. Karmik enerjileriniz var ise. Ee, ve burada her şey ortaya çıktı diyor o kişisi. Yani ben diyor e, bazı şeyleri gördüm. Ama diyor kim olursa olsun hayatına renk katan, senin hayatına renk katan olacak kişi benim. Yani ben bazı şeyleri ister isem bazı şeyleri ilerletirsiniz ama istemezsem benden kötüsü yok diyen bir o kişisi var. Ee, ama o da çok artık böyle kendisini e, bazı şeylerden çektiğini görüyorum o kişinin. E, ve burada diyor ki e, artık benim de umurumda değilsiniz. Yani e, ne yaparsanız yapın ama gözlemlerinde, iletişimlerinde hep kafanızda siz varsınız. Yani sizi bilen, e, senle beni bilen ve bir şekilde olayları çözen ve bir bu olayı hani kendindeki değişimleri, e, fiziksel değişimleri, görsel değişimleriyle ön planda olan bir o kişisi var.
Ama tavrı hep araştırmacı, hep ben bilirim, benim dediklerim olan bir yapısı oluşu. Ve diyor ki konuşma olarak adlandırırsak, e, sen ne yaparsan yap, hiçbir şekilde e, beni aydınlatamazsın. Konuşmalarınızda, söylemlerinizde. Ben artık net tavırlarımla gidiyorum döngüme. Hani senin beni ikazların ya da uyarışların beni hiç ilgilendirmiyor. Ben kendi düşüncemle yola çıkarım. Ve burada benim bir planım var. Eğer bu planım tutarsa bir takım olaylar zaten benim hayat enerjime girecek. Parasal konularla alakalı. Ve burada diyor senin diyor asla diyor bir sonun olmayacak. Ben, sen ve ben enerjisiyle alakalı o enerjisinin düşüncesinde. Yani sen onunla olacağım sanıyorsan yanılıyorsun. Burada bir engel var. Bu engel bilakis benim. Ve bunun için uğraşırım, çabalarım, canını yakarım. Çünkü benim canım yandı döngüsüne giden bir o kişisi var. Arkadaşlar biraz inat, biraz sıkıntılı bir o kişisi olarak adlandırabiliriz bunu. Şimdi ee, peki olası gelecekte senle ben ve o enerjilerin durumuna bakacağız. Önce sen ve ben, sen enerjisi olası gelecekle ben enerjisindeki bağları nasıl olacak? Ee, ondan sonra e, buna baktıktan sonra o enerjisini açacağım. Sen ve ben enerjilerde olası gelecekte öyle bir yolculuğa çıkacaklar ki bu yolculukta her iki hayatlarında da büyük yıkımların, büyük fırtınaların, büyük sıkıntıların geride bırakılacağı bir döngü olacak. Hani geçmiş enerjilerde bakın olası vurgularda bu ilişkiler yıkımlar yaşayacak, yaşamışlar, yaşatılacaklar ve burada e, ne kadar yıkım yaşala, yaşayacaksa yaşasın sen ya da ben enerjisinde öyle bir yolculuğa çıkacak ki bu beraberlikte hayatlarını değiştirecek bir yolculuk olacak her ikisinin döngüsünde. Evet, uğraşlar, tehlikeli döngüler, e, hayatınıza müdahale eden, bu yolculuğa çıksanız da, ciddi bir beraberliğe adım atsanız da engel olmak isteyen bir takım çevresel insanlar, tehlikeli durumlarla karşı karşıya kalacakmışsınız. Özellikle bir valide enerjisi, nazarlar ve kavgalar, imkansızlıklar ve ayrılık enerjilerinize sebebiyet verebilir. Olumsuzluklar olabilir. Bir anne, bir valide ee, ve aynı zamanda arkadaşlar burada e, iki kadın, iki erkek, e, kavgalar, yol ayrımları, tanışıklıklar ve yıkılan kulelerin, yani yıkılan döngülerin olduktan sonra tehlikeli durumların çanları çalması ve burada bir yolculuk var ki diyor. Eğer diyor sen bu yolculuğa çıkarsan diyor, Tehlikeli durumlar ardı arda gelecek. Yani eğer bir karmik enerjiniz varsa, üçüncü kişiler varsa bu döngüde, ilişkide, e, valide, e, anne, eş faktörleri gibi gibi. Çünkü iki erkek, iki kadın döngüsü, e, bir takım kavgaların oluşu, tanışıklıkların döngüsü, yıkımların oluşu, aynı zamanda tehlikeli çanların çalış vurguları olası gelecekte gündeminizde olacak. Ama ki siz öyle bir yolculuğa çıkacaksınız ki bu yolculukta hayatınızı, döngünüzü birlikte sen ve ben enerjisinin tehlikeli durumlardan kaçış enerjilerine kadar yolculuklar döngünüz kapıda arkadaşlar. Evet, barışmalar var mı? Var. Yıkımlar var mı? Var. Ama tehlikeli durumlar ön ön planlarda dikkat etmeniz gerekiyor. Ne kadar çok engel olan insanlar var ki bu beraberlikte. Ama e, şuradan da bakacağım senle beni. Bakın arkadaşlar, tehlikeli durum yakalanmakla alakalı dikkat etmeniz gereken bir takım olaylar var. Evet, öyle bir yolculuğa çıkacaksınız ki ne kadar çok yakalansalar da, yakalanma eylemleri içerisinde olsalar da son limanı, son kapısı sizin kapınız, sizin limanınız. Güvensizlikler ve yıkım enerjileri kapılarda olmuş, büyüklerin devreye girişleri, çocukların döngüleri ve e, geçmişin kapısının çalış vurguları kapıda. Özellikle bir büyük, aile büyüklerinden bir baba döngüsü, eğer ki aklınızdaki kişi bir babaysa ya da bir anne eylemleriniz var ise bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken tek konu yakalanma eylemleri arkadaşlar. Sen enerjisini, ben o enerjisinin durumuna bakacağım arkadaşlarım. Sıkıntılı süreçler devam, sıkıntılı süreçler devam edecek. Kendi içinde kendi sinsiliklerini, yani kurnazlıklarını yapmayı, planlarını yapmaya devam edecek. Ve gizlenen sırlar da ortaya çıkacakmış. Bu kişi o kişi tarafından gizlenen sırlar ortaya çıkacak ve aydınlatacak bu sırları. Ama o kişisinden saklanan bir takım olaylar varsa bu sırlar ortaya dökülecek. Duygusal bir ayrılık döngüleri, döngüleri olacak. Ama ki artık bu döngüde sıkıntılı süreçlerin sonunda e, ben diyor bir karar aldım. Bu karara, kararımı da sonuna kadar direteceğim. E, parasal konular, değer, kıymet, para, elmas değer gibi değerinde olan yüklü miktarda bir para eylemi gündemi olacakmış arkadaşlarım. Bu şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, işkile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.